Haberler nokta com'dan herkese merhabalar. GıdaAjansı programının yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu hafta Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Emekli Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Nafiz Delen konuğumuz. Şunu sorarak ben devam edeyim. Yurt dışından gelen, e, ihraç ettiğimiz ürünlerden geri dönenler var. Mesela Rusya'dan gelen domates, e, veya, e, incir veya diğer ürünler her neyse.
Maalesef, maalesef.
Şimdi bunu, bunu, e, Avrupa Birliği mevzuatında, işte onların mevzuatına uygun olmayan ürünleri gönderen ülkeye geri gönderiyorlar.
Evet, evet, evet.
Ve biz bunu mesela yurt dışında takip edebiliyoruz. Fakat, e, yurt içinde, ülkemizde bunu takip etmek için bir, e, şey yok.
Evet. Maalesef, maalesef. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ben şimdi yurt dışındaki, e, verilere dayanarak söylüyorum. E, bize gelen ürünler burada hep bir, e, iç piyasada bir tartışma konusu vardır. Medyaya da yansır. İşte Rusya, Ruslar almadı bu domatesi, Türkiye iç piyasaya dağıtıyor, pazarlarda satılıyor. Bunun gerçeklik payı var mı yoksa bizim mevzuat farkımızdan mı kaynaklanıyor?
Şimdi, şimdi e, Nurten Hanım, tabii o tarafını ben bilemiyorum çünkü elimizde bir belge yok.
Evet.
Ben söylediğim şeylerin bir belgeye dayanmasını istiyorum. Yalnız şu var, e, yurt dışına gidecek ürünler iç piyasaya gideceklerden ya da iç piyasada tüketecek, tüketileceklere göre çok daha e, özenle hazırlanıyor. Ama bu özene rağmen maalesef ki yurt dışında uygun bulunmayan, çünkü geri gönderilmeyen değil, çünkü bunların bir kısmı orada imha ediliyor. Bir kısmı orada mühür altına alınıyor. Bir kısmı geri gönderiliyor. Ama bu geri gönderilenler ne oluyor? Ya da bir kısmı sınırda daha e, o ülkenin ihracatı olmadan sınırda geri gidiyor. Ama bu Türkiye'ye geri gelenlerin ne olduğunu maalesef ki bilemiyoruz. Eğer ki Tarım Bakanlığı'na sorarsak, ben bunu birkaç kez sordum. Tarım Bakanlığı'nın söylediği, biz e, geri gelen ürünleri ithal edilen ürün gibi e, kontrolden geçiriyoruz diyorlar.
Evet.
Bilemiyorum e, hiçbir şekilde.
Aynı cevap.
Ama şunu söyleyeyim, bakın şimdi elimizdeki bilgilere göre iki bin yılında Türkiye'nin uygun bulunmayan e, tarımsal e, bitkisel ürün bitkisel ürün partisi dört tane.
Partisi.
Dört parti uygun bulunmamış. Ama iki bin yirmi birde kaç parti biliyor musunuz? üç yüz altmış dört parti uygun bulunmamış.
Ve düşünün, bunlar özenle yetiştirilenler. Bir de bizim iç piyasada yetişilen, yetişenlerden nasıldır durum? Bunu tabii bilemiyoruz. Çünkü bunlarda
Şimdi dene, denetim büyük bir büyük bir yaptırım unsuru aslında. Büyük bir denetleyici.
maalesef zaten ta- tarım ilaçlarının muhakkak surette, yani eğer ki hakikaten bunlardan yarar elde edeceksek, bunların e, sağlığımıza zararsız olmasını istiyorsak çok bilinçli ve çok kontrollü kullanılması lazım. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi her tarım ilacının belli bir dozu var. Bu doza göre uygulandığı zaman dozu firma bildiriyor. Ama her ülke bu doza göre o, eğer ki ruhsatlandırdıysa o tarım ilacını, bu e, tarım ilacının nasıl kullanılacağını, kullanıldığı zaman hangi bitkilere kullanılacağını, kullanıldığı zaman e, o bitkiden e, meyve ya da sebze hasadı kaç gün sonra yapılacağını, bunu Tarım Bakanlığı yaptığı e, araştırmalara göre bildiriyor. Çünkü Tarım Bakanlığı'nın çok önemli e, araştırma enstitüleri var. Buralarda yapılan araştırmalara göre, ruhsatlandırma çalışmalarına göre bunları bildiriyor. Ama şimdi tarım ilaçları bilinçsiz ve kontrolsüz kullanıldığı zaman bir sorun daha var. Ee, zararlı organizmaların dayanıklılık kazanması sorunu.
Evet.
Mesela bir ilaç e, piyasaya çıktığı zaman e, diyelim ki yüz litre suya yüz gram konması gerekiyorsa, dayanıklılık ortaya çıkmaya başladığı zaman üretici bunu yüz yirmi beş grama çıkarıyor. Biraz kullandıktan sonra yüz yirmi beş gramda etkisi olduğunda yüz elli grama çıkarıyor. Ama bakanlığın bildirdiği bir şey var. Diyor ki siz diyor bu ilacı yüz litre suya yüz gram kullanırsanız örneğin bu elmayı on gün sonra hasat edebilirsiniz. Ama yüz yirmi beş gram kullanıldığı zaman her şey değişiyor. yüz elli gram kullanıldığı zaman her şey değişiyor. Ben size şöyle bir örnek vereyim.
Bunu bunu nasıl bunu nasıl takip edecekler? Edemiyorlar o zaman.
E, ara, ha, işte tabii bu araştırmalar yapıp ona göre e, bütün yönergelerin değiştirilmesi lazım.
O zaman edemiyorlar.
Ben size şöyle bir örnek vereyim. E, biberde kullanılan flonikamit isimli bir prepar, bir etkili madde var.
Hı hı, hı.
Biberde e, kullanılıyor. Ve bu yüz litre suya on beş gram olarak e, öneriliyor. Ve bunun son ilaçlama hasat süresi bir gün. Bu ilacın kalıntısı çıkıyor. Bir gün hasat süresi Yani ilacı kullandıktan sonra bir gün sonra siz o biberi hasat edebiliyorsunuz. Ama bu ilacın kalıntısı çıkıyor. Neden çıkıyor? Çünkü bu on beş gram değil, demek ki bir kalın, bir dayanıklılık sorunu var. on beş gram değil, belki yirmi gram, belki yirmi beş gram kullanılıyor.
Sizin dediğiniz sorundan kaynaklı, yani orada bir direnç oluşmuş, bir dayanıklılık oluşmuş.
Mesela bir başka... Evet, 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 etki düşmeye başlamış.
Dolayısıyla miktarı arttırınca
Ee, bu istenen etkiyi vermiyor. Mesela ben size şöyle söyleyeyim. Mesela biberlerde en çok şey yapılan ya da birçok üründe en çok e, sorun yaratan sebzelerde asetamiprit var. Asetamipritin e, biberlerde önerisi yirmi, yüz litre suya yirmi beş ila otuz gram arasında şeylere göre, zararlara göre.
hı hı.
Ve bunun son ilaçlama hasat süresi üç gün. Çok fazla miktarda asetamiprit kalıntısı çıkıyor ürünlerde. Ben mesela gittim seralarda, şurada birçok yerde baktım. Asetamiprit dayanıklılık açısından e, oldukça riskli bir e, kimyasal. Çabuk dayanıklılık meydana geliyor. Birçok yerde asetamiprit otuz gram kullanılması gerekirken yüz gram kullanıldığını gördüm. yüz yirmi beş gram kullanıldığını gördüm.
Hı hı.
E tabii bunun kalıntısı çıkıyor.
Bu, bu söylediğiniz çok önemli.
Onun için ya, yani
Yani bence de çok yaygın olmalı ki, çünkü bu dayanıklılık hepsinde maruziyet gösteriyordur bir şekilde.
evet, yani tarım, evet, ta, tarım ilaçlarının bu yanı. Bir de zaman zaman şimdi Avrupa Birliği'nden gelen bu şeylere göre zaman zaman da e, kullanılmaması gereken ya da ülkemizde yasaklanmış ya da e, o bitkide kullanılmaması gereken e, ilaçların kullanıldığını e, görüyoruz. Mesela biberde formetanat çok fazla kalıntı çıkıyor çünkü kesinlikle formetanatın biberde kullanılmaması lazım. Ya da turunçgillerde fenvalerat çok fazla kalıntı çıkıyor. Halbuki Tarım Bakanlığı'nın fenvalerat kullanımı yok turunçgiller. Öneri yok, böyle bir önerisi yok. Ama öneri dışı kullanıldığı için bunlar. Mesela yasaklanmış ilaçlar var. Klorpirifos etil e, iki bin on altıda yasaklandı. E, klorpirifos metil iki bin yirmide yasaklandı. Ama iki bin yirmi birde yoğun olarak bunların kalıntılarının çıktığını görüyoruz. Yani yalnızca
Bu son, bu son denetimde vardı hocam bir, evet dediğiniz gibi iki bin on altıda yasaklananların hala kullanıldığını münferit olarak görebiliyoruz.
evet, evet, evet kullanıldığını, evet, evet.
Evet.
Yani burada yalnızca ilaca e, şey bulmak, e, mana bulmak değil, bir de bunların kullanım biçimini düşünmek lazım.
Evet.
Ya da kontrolünün bilincin, bilinçli olarak yapılıp yapılmadığını e, düşünülmesi lazım.
Hocam bir, bir e, toparlamak adına aslında herkesin çok merak ettiği bir şeyi size sormak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Şimdi ev hanımları pazardan alıyorlar domates, salatalık, elma evine geliyor.
Evet.
Bir şey vardır ya, ya sirkeli suya koyma, ya karbonatlı suya koyma ya da ovalayarak yıkama. Bunların fazla kullanılmış dozu fazla olan tarım ilaçlarının azalmasına dair bir faydası var mı?
Evet. Vallahi şimdi bir defa şöyle karbon, karbonatlı su e, bazik bir ortam yaratıyor.
Hı hı.
Bazı ilaçlar bazik ortamda <laughs> daha fazla e, parçalanmadan kalabiliyor.
Etkisi artıyor.
Ya da sirkeli su asidik ortam yaratıyor.
Evet.
Bazı ilaçlar asidik ortamda daha zor parçalanıyor. Yani onun için bir işin bu tarafı var. Ama diyelim ki saf suyla, yani normal e, çeşme suyuyla yıkadık, ovaladık. Ama bizim modern ilaçlarımız maalesef ki dokulara girme özelliğinde. Bunların bir kısmı sistemik, yani bitki tarafından alınıyor ve bitki öz suyuyla birlikte e, bitki içinde e, hareket edebiliyor. Bir kısmı da e, kabuğu geçiyor, kabuğun altında birikebilme özelliğinde.
Tam bunu soracaktım.
Onun için evet, evet tabii kesin, kesin.
Yani kabuktan içeriye de nüfuz ediyor değil mi iç tarafa?
Yani yalnızca onları alıp da yıkamak şey, evet bir miktar azaltıyorsunuz. Azaltmaz değil ama yıkayarak tamamen yok etmenin imkanı yok.
O zaman sanırım mekanik olarak belki fırçalayarak da bir çözüm olabilir mi sizce?
Bir içine giriyor şeye.
İçine giriyor.
Mesela bunlardan bazıları sıcağa çok dayanıklı. Pişirmek de fazla bir şey yapmıyor. Tabii pişirmek muhakkak bir miktar düşürüyor. Pişirerek yani, ama hepsini değil. Mesela bir marulu, bir e, başka salata yaptım mesela, bir salatalı vesaire pişirerek yemiyoruz. Onun için onlarda tabii risk daha fazla.
Hocam birkaç yıl önce medyaya da yansıdı. Ee, Kayseri'de nar tüketen bir aile, altı kişilik bir nüfus nardan dolayı zehirleniyor ve orada e, küçük bir çocuk vefat ediyor.
Ha, biliyorum, evet.
Ve o zaman da gündeme gelmişti tarım ilaçlarından, hatta otopsi raporu sonuçlandı ve tarım ilacından olduğu e, ortaya çıktı.
Evet, biliyorum olayı. Evet.
Şimdi bu bile aslında e, güvenlik anlamında. Hani siz dediniz ya akut zehirlenme anlamında bu işin daha fazla denetlenmesi gerektiğinin de bir göstergesi uzun vadede.
Evet. Kesin. Kesin, kesin, kesin. Kesin olarak daha iyi bir denetim yapılması lazım. Ama şu da lazım, bakanlık da kendi verdiği önerileri bir gözden geçirmesi lazım. Hakikaten bakanlığın verdiği önerilere göre ilaçlar kullanıldığı zaman hakikaten kalıntı riski kalıyor mu kalmıyor mu?
Hı.
Dayanıklılık kazanmış ilaçların durumu nedir? Bazı organizmalar çok çabuk dayanıklılık kazanıyor şeylere ve bunlar çünkü mesela bazı sera hastalıkları, sera zararlıları, hatta açıkta olan bazı mesela afit, yaprak bitleri ya da beyaz sinekler çok hızlı dayanıklılık kazanıyor.
Evet.
Bunlara karşı kullanılan ilaçların, biz hep söylüyoruz bunu, fakültede ben e, bu dersleri veriyordum ve hep onu söylüyorduk. Muhakkak ruhsatlama yaparken bunların dayanık o ülkenin kullanım biçimi dikkate alınarak e, kullanım nasıl bir biçimde bu ülkede kullanılması gerektiği muhakkak e, bildirilmeli. Bu yapıldıktan sonra bu dayanıklılık riskine göre de birkaç yılda bir çalışmalar tekrarlanarak acaba bu e, hedef zararlı ya da hastalık aynı duyarlılığı gösteriyor mu? Yoksa yavaş yavaş bir dayanıklılık kazanmaya başlamış mı? Eğer başladıysa ne yapmamız lazım? Ben kesinlikle demiyorum dayanıklılık kazanan ilacı yasaklayalım. Hayır değil ama bazı yapılacak şeyler var. Ne bileyim karışım halinde kullanmak lazım. Son ilaçlama hasat tarihlerini uzatmak lazım. Dozları değiştirmek lazım vesaire vesaire. Yani birçok şey burada yapılabilir. İşte bunları yapmak lazım ve bunları sürekli olarak e, takip etmek lazım. Çünkü e, temin de söylediğim gibi Tarım Bakanlığı'nın çok iyi çalışan, çok e, kıymetli meslektaşlarımızın olduğu zirai mücadele araştırma enstitüleri var.
Mutlaka.
Buralarda bu konuların çok detaylı biçimde çalışılması lazım.
Hocam çok kıymetli konumlar ve hayatımızın tamamını, yani tarımdan anlayalım, anlamayalım. Sonuç olarak aslında hepimizi ilgilendiren ve takip etmemiz gereken bir konu.
Maalesef. Maalesef.
Ee, o kadar çok e, bu konu hakkında konuşan var fakat işin ehline e, söz vermek ve işin ehline e, mikrofonu uzatmak çok önemli. Hocam sizin çok e, değerli çalışmalarınız var ve bununla ilgili yazdığınız kitaplar da var ve e, Ege Üniversitesi'nde, Ziraat Fakültesi'nde bu konuda e, verdiğiniz eğitimlerle aslında bir farkındalık yaratmaya da e, gayret ettiniz. Programın sonuna gelirken e, bizi izleyenler için eklemek istediğiniz son cümleler varsa onları da alalım hocam.
Ben bir defa şunu söyleyeyim. Bir tarım ilacının e, dozundan ziyade e, maksimum kalıntı limitinin bilinmesi lazım ki bunu zaten e, firması da bildiriyor. Diyor ki bu ilaç diyor şu kadar kalıntı oluştuğu zaman bir zarar yoktur. Ancak diyor, bunun üstündeki kalıntı zarar yapar. Ve o değer zarar yapacak hakiki kalıntının on ila yüz misli yükseği. Yani e, oldukça emniyetli biçimde bu kalıntı ve doz rakamları veriliyor. Ama buna rağmen eğer ki biz bunlara dikkat etmezsek işte karşılaştığımız tüm sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor.
Bir de bir de
Onun için yapılacak en önemli iki tane şey var. Birincisi Tarım Bakanlığı'nın önerilerini çok iyi dikkate almak birincisi. İkincisi de tarımsal savaşım kimyasal savaşım değil. Tarımsal savaşım entegre savaşım görüşü içinde yapılması gerekiyor. Çünkü tarımsal, tarımsal savaşımın değişik yöntemleri var. Örneğin siz bitkiyi en iyi şartlarda geliştirerek hastalıklara, zararlara dayanıklı duruma getirebilirsiniz. Dayanıklı bitki çeşitlerini kullanabilirsiniz. E, sıcaklıktan yararlanabilirsiniz. Mesela güneşten yararlanarak solarizasyon dediğimiz toprak dezenfeksiyonlarını yapabilirsiniz. Bunların hepsinden sonra temiz e, tohum ya da e, üretim materyali kullanabilirsiniz. Bunların hepsinden sonra bir yöntemde kimyasal ilaçlama, kimyasal savaşım. Ama biz yalnızca e, tarımsal savaşım, kimyasal savaşım olarak görürsek işte bugün e, karşılaştığımız sorunlarla karşı karşıya geliriz.
evet. Çok teşekkür ederim hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz. Çok e, hakikaten bütün konulardan da bahsettik hemen hemen.
Estağfurullah.
Şimdi tabii önümüzde e, bir de e, ham madde fiyatları ile ilgili de bir zorluk var. Yükselen e, kur fiyatlarıyla
Maalesef. O çok büyük, o çok büyük bir sorun.
e, eskisi gibi kullanamadık bu sene.
Maalesef ki modern ilaçları, e, riski düşük ilaçları üreticilere kullandırtamıyoruz.
Evet.
Çünkü bu ilaçlar çok pahalı.
Çok pahalı.
Üreticiler ucuz, e, eskiden kalma ilaçları kullanmak, haklı olarak kullanmak yoluna gidiyorlar.
Fiyatı daha ucuz diye riski yüksek olanlara yöneliyorlar değil mi hocam?
Evet, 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 evet. Maalesef ama bugün e, söylediğim gibi mesela son ilaçlama hasat süresi bir gün olan, iki gün olan çok etkili ilaçlar var. Ama maalesef çok pahalı bu ilaçlar. Onun için üretici kullanmıyor ya da kullanmak istemiyor. Hiçbir zaman biz de üreticiye illa bu ilacı kullanacaksın diyemiyoruz. Çünkü bir ekonomiklik var. Ama benim üreticiye söylediğim şu, eğer ki bizim verdiğimiz öneriyi kullanmayacaksan o ilacı hiç kullanma ama yerine başka bir şey de kullan. Bunu söylüyoruz. Artık ne kadar e, faydalı olabiliyorsa.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Efendim haberler nokta com'da bu hafta Gıda Ajansı'nda tarım ilaçlarını konuştuk. Aslında her dönemin belki de genel geçer konusu. Fakat şu dönemde özellikle alım gücü anlamında çiftçinin de zorlandığı bir e, tarım ilacı profili karşımızda. Bir yandan da hem çevreye olan etkileri ama gerekli olan kısmı ne kadar doz kullanılacak ya da nasıl kullanılacak gibi aslında ekonomi ile ekoloji arasında doğru dengenin e, oluşması belki de çok önemli. Bu anlamda işin e, uzmanlarına mikrofon uzatıp sormakta fayda gördük. Hocamız Profesör Doktor Nafiz Delen tarım ilaçlarının kullanım yöntemleri konusunda şu an sektörde firmalara da danışmanlık yapan, yol gösteren bir hocamız. Hakikaten çok faydalı bilgiler aldık. Kendi adıma ben heybeme şunları koydum. Ne yaparsanız yapın, tarım ilacını doğru kullanmadığınız zaman ya da dozunu aştığınız zaman sonrasında onu etkisini azaltmak ya da yok etmek gibi bir yol, seçenek yok gibi bir şey. Dolayısıyla onu uygularken daha işin başında sıkı tutmak gerektiğini hem denetim anlamında hem de bunu uygulayan çiftçiler anlamında gerekli olduğunu çok net kavradık. Hocam tekrar teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.